Selam selam, Ahmet Taşpınar ben Modadil'den. Bir haber iyi giderle karşınızdayız yine. Haber okuyacağız. Okuduğumuz haberlerin biraz farklı olduğunu düşündüğümüz haberlerle beraber karşınıza geçeceğiz. Ee, yine tavsiyemdir. Haberlere geçmeden öncesinde biz ekranı çevirdiğimizde siz görüntüyü durdurun. İlk önce bir okuyun. Ondan sonrasında bizden dinleyin. Ee, bu sıkıntılı süreci en azından beraberce e, atlatmak adına biz de e, çekim yapmak için e, Sayın Reji ile beraber stüdyoya geldik. Kaçaraktan, sosyal mesafeyi koruyarak, koruyaraktan siz de sosyal mesafenizi koruyun bu süreç içerisinde ve haberimizi de böyle genizden gelen bir ha, haberimizle <laughs> haberimize geçelim. Haberimiz biraz saçma bir şeyle başlayacak. İlk önce herkes bir şu görüntüye bir baksın. Şu görüntüye bir baksın. Ne görüyorsunuz? Görüntü bilmiyor mu? Görünüyor mu? Yani biraz görüntü sıkıntı olmuş olabilir. Görüntüde ne var ben onu söyleyeyim. Görüntü, e, gördüğünüz şey doğru. Bir insanın ayakları e, bir şeyin üzerinde, marulun üzerinde dikkat ederseniz. Evet, marulun üzerinde. Haberimiz bununla ilgili olacak. İlk önce bir yani e, marulun üzerinde bir insanınla ilgili nasıl bir haber olabilir? Yani <sighs> bakalım. This picture was uploaded anonymously. Anonim bir şekilde ismi bilinmeden yüklenmiş. Pazartesi günü four chan. four chan bizim e, sosyal medya e, formatı bizde değil tabi. Amerika'daki bir sosyal e, medya, ne denir ona? Yani iletişim ağı diyelim. Ona yüklenmiş. Proclaiming iddiası bunda var. Proclaiming'i Türkçe'ye duyurmak diye çevireceksin. Duyurmak. Duyuruyor, diyor ki aha da bu sizin Burger King'de yediğiniz marul. Şimdi ya birisi böyle çıkıp gelse bu adamı ne yapmak lazım? Hani ne yapmak lazım hani? Ee, hani yapılabilecek kırk bin tane şey olabilir de ne yapmak lazım? Bir insan düşünüyor. Evet, kayıtlara girdiği için çok böyle e, yürekten e, net açık bir şekilde konuşamayacağım. Neyse. Neyse, devam, haberimizi okumaya devam edelim. Demiş ki bu sizin Burger King'de yediğiniz marul diye duyurmuş, duyurmuş resim. Şimdi bakın gidişat nasıl? Başlıyor. Asıl post Saat on bir otuz sekizde gece bu arada. Gece on bir otuz sekizde on altı Temmuz'da çat diye yayınlanmış. Aradan geçmiş dokuz dakika. Sonrasında diğer bir four chan kullanıcısı hemen bu fotoğrafın EXIF verisini Mayfield Heights'a göndermiş. Ohio'ya. Çat alıp hemen öbür tarafa göndermiş. on bir ellide. Yani on iki dakika sonra. Sadece on iki dakika sonrasında. Someone posted the address of the Burger King branch. Bu Burger King şubesinin adresini birisi göndermiş. Bu marulun üzerine basma mevzunun meydana geldiği e, şubenin. Saat on bir elli beşe geldik. Hızlı hızlı ilerliyor. otuz sekiz, kırk sekiz elli sekiz, daha yirmi dakika olmadı. Birisi haberlerle bağlantıya geçmiş. Al sana yirmi dakika oldu. yirmi dakika sonrasında birisi Burger King'in King'in Tell Us About Us form. Bizimle bağlantıya geçin. Ne o? E, memnuniyet kutusu mu denir ona? Ne kutusu? Öyle bir kutu vardır yani böyle. Yani istek, e, istek, istek şikayet kutusu vardır yani öyle onun gibi. E, bizimle bağlantı kuruna e, direkt oraya postalamış, fotoğrafı da çat diye yanına iliştirmiş. And things happen fast these days on the web. Bugünlerde internette bazı şeyler, esasında her şey çok hızlı oluyor. Ne olacak çok merak ediyorum. Çok hızlı hareket ediyor herkes. The next morning, bir sonraki sabah. E tabi sabah oldu. E, şey, gece girdi araya. Cleveland Scene Magazine Burger King birimiyle bağlantıya geçmiş ve Breakfast Shift Manager'la, kahvaltı shift e, müdürüyle konuşmuş. Kendisi bu offending photo, bu rahatsız edici fotoğrafı gör, gördükten sonrasında demiş ki "Oh, I know who is that." Kim olduğunu biliyorum. O ayakkabıları tanıyorum. He is getting fired. Kovuluyor. Tabii ki biz bunu bekliyorduk zaten. Shortly after, kısa süre sonrasında Fox eight News, Fox eight haberleri received this statement from Burger King's Manager of Global Communication, Dennis Wilson. Dennis Wilson'dan işte aşağıdaki bu konuşmayı almış. Burger King Corporation has recently been made aware of a photo posted on a social networking site that allegedly shows a Burger King restaurant employee violating the company's stringent food handling procedures. Wow! <laughs> Ay, biraz yavaş gidelim.
Burger King şirketi daha yenice farkına vardı. Fark etti, gördü. Bir fotoğraf gördü. Yayınlanmış, sosyal bir ağda yayınlanmış bir fotoğraf gördü. Allegedly, iddiaya göre bir Burger King restoran çalışanının şirketin, bak geliyor, geliyor, sert yiyecekleri ele alma prosedürlerini ihlal ettiğini gösteren bir fotoğraf. Evet, yani e, böyle resmi bir ağızdan çıktığı çok belli olan bir cümle. Net. <laughs> Koçum yakaladık seni diyor. Yiyecek güvenliği bizim başlıca önceliğimizdir. Bütün Burger King restoranlarında ve şirket sıfır tolerans politikası göstermektedir, sürdürmektedir. Neye karşı? In question. In question mükemmel bir ifade. In question ifadesi mevzu bahis olan demektir. Mevzu bahis. Mevzu bahis olandaki gibi herhangi bir ihlale karşı bizim sıfır toleransımız vardır koçum dedi. The restaurant where this photo was allegedly taken. Bu fotoğrafın çekildiği iddia edilen, allegedly bak bir daha geldi. İddia edilen restoran bağımsız bir şekilde sahip olunan ve Burger King'in franchise'ıyla işletilen bir yermiş. Franchise'ı bu şirket, işleten şirket take swift action, hızlı bir harekete geçti. Hemen ne yapmak için? Bu konuyu araştırmak için hemen harekete geçti. Ve çalışanın, bu olaya dahil olan çalışanın hemen fes, e, feshetmişler. Neyini? E, iş ak-, akdini feshetmişler. Doğru mu söylüyorum? Eyvallah. And there you go. İşte sen oraya gidiyorsun diye çevirmeyeceksin bu there you go'yu. There you go, aha da işte, al işte, buyurun demek, buyur buradan yakın demek. Ne yaparsın ki demek. Bu kadar. Veya şimdi oldu filan gibi. Buyur buradan yak filan diyebilirsin. Swift and sure punishment. Hızlı ve net bir ceza. İnsanların marulu üzerinde durup da bunu four chan'de yayınlamak, yayınlamak, yayınladığı için net bir ceza. Al sana ceza. Al işte budur. Bu Burger King çalışanları <clears throat> ee, E, marul diye çevireceğim burayı. Marul kovalarının üzerinin, üzerinde dengede durmakta iyi olabilirler. Ama fotoğraflarından exif verisini çıkarmada çok da iyi değiller. Exif verisi diye bir şey var mı biliyor musunuz? Bu yani kodu esasında herhalde anladığımız kadarıyla. Bu deniz, wow! Citizen dememiş, denizen demiş. Esasında citizen'dan çakmadır bu. four chan'in vatandaşları, yani four chan kullanıcıları, tam Türkçesi, hızlı bir şekilde fark ettiler ve marula basan bir sonraki gün fire kovuldu. Bugünkü haberimiz pek böyle e, mide kaldıran, pek hoşa gitmeyen bir formatla ilgiliydi. Niye yapmış, niye basmış üzerine bilmiyoruz ama basmayaydı iyi olurdu. Ee, acaba bundan sonrasında insan düşünmüyor değil. Yani hani restoranlarda, gerçi şimdi restoran restoran da kalmadı, hepsi kapalı. Ee, şey servis, paket servis falan yapılıyor şimdi. Neyse. Efendim bir haber iyi gider dedik. İyi gitmiştir umarız. Ee, biz sizinle beraber olduğumuz için iyiyiz yani. Sizi bilmiyoruz. E bizden bu kadar efendim. Efendim esen kalın. See you diyelim.